Etkinlik 12. Yukarıda sıvıların saklanması, hacimlerin ölçülmesi ve sıvı çözeltilerin hazırlanması sırasında laboratuvarda kullanılan cam malzemeler verilmiştir. Her birinin belirli bir amaçla kullanıldığı bu malzemelerle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. 500 mililitrelik balon joje 250 mililitrelik balon joje ile 250 mililitrelik bir sıvı hacmi ölçülebilir mi? Ölçülemez arkadaşlar. Bu balon joje 500 mililitrelikse üzerinde sadece tek bir çizgi vardır. Buraya geldiğinde ben 500 mililitre olduğunu anlarım. Yani üzerinde 50, 100, 150, 200 diye çizgiler yoktur. Ondan dolayı buraya hayır diyoruz. Ne diyebiliriz burada? Yazalım. Burada hacim çizgisi 500 mililitreyi gösterir. O yüzden 250 mililitre için kullanılamaz dedik. 2. İnce ve uzun boyunlu olması balon jojede belirli hacimlerde çözelti hazırlayabilmek için nasıl bir avantaj sağlar? Ne kadar ince olursa o buradaki sıvıyı biraz daha hassas ölçebiliyoruz. Yani incelttiğinizde o alanda bulunan sıvı miktarı azaldığı için daha hassas ölçüm yapmaya yarıyor. Burada da hatayı en aza indirmiş oluyoruz. Yazalım. Güvenli bir şekilde pipet nasıl kullanılır? Pipet ile bir sıvı alınacaksa hangi laboratuvar malzemesiyle birlikte kullanılmalıdır? Burada kullanacağımız madde yukarıda gösterilmemiş fuar arkadaşlar. Ya mekanik oluyor ya da üzerinde işte bu damlalık gibi işte tansiyon aletlerinde de olan şeyden var, sıktırdıkça buradaki sıvıyı yukarıya doğru çekiyor. Kesinlikle ağız ile çekim yapmıyoruz. Bizim fuar kullanmamız lazım. Yazalım. Bir sıvının hacminin ölçülmesi için beher mi yoksa mezür mü kullanmak daha hassas bir ölçüm yapmasını sağlar. Bu cam malzemelerin ağız kısımlarının çapını göz önünde bulundurarak açıklayınız.
Bunu balon jojede de söylemiştik. Ağzı ne kadar darsa o kadar hassas ölçüm yapabiliyoruz. Yukarıda baktığımda mezürün ağzına baktım. Bir de beherinkine baktım. Burada arkadaşlar mezür daha hassas ölçüm yapıyor. Çünkü beherde mesela şu aradaki fark şurası. Sallıyorum 10 mililitre. Aynı şekilde aradaki farka baktığımda burada 1 mililitrelik bir oynama var. Yani hata en aza iniyor buradaki çapı biraz daha küçülttüğünüzde. O yüzden yazalım. Mezür diyeceğiz. Balon joje ile cam balon arasındaki fiziksel farklılıklar nelerdir? Bir sıvının ısıtılması sırasında hangisi, çözelti hazırlamada hangisi kullanılmalıdır? Burada balon joje hassas olan, cam balon o kadar hassas değildir. Balon joje daha hassas olduğu için çözelti hazırlamada balon jojeyi kullanıyoruz. Cam balon da ısıya daha dayanıklıdır. Daha dayanıklı olduğu için ısıtma işlemlerinde de ya da burada ısı malzemeleri saklamakta yine cam balonu kullanabiliriz. Yazalım. Balon joje daha hassastır dedik. Cam balonun içerisinde bir çözelti ısıtılacağı zaman 3 ayak üzerine cam balonu koymadan önce aralarına hangi laboratuvar malzemesini koymak gerekir? Burada arkadaşlar bir önceki etkinlikte de gösterilmişti zaten. Burada amyant tel kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu ısıyı dağıtarak içeride yayıyor ve cam malzemeyi koyduğumuzda da alevle temasını kesiyor. Yani camın çatlamasını ya da kırılmasını engelliyor. Yazalım.
Verilen cam malzemelerden hangileri çözelti hacimlerini ölçmek için kullanılmaz? Burada hacim ölçmek için genellikle o dediğimiz gibi dar boyunlu malzemeleri kullanıyoruz. O yüzden mesela beherin ağzı geniş. Beheri kullanamayız. Ondan sonra baktığımızda yine erlen, şurada da yine hacim ölçerken hassaslıktan uzaklaşıyoruz. Erleni kullanamayız. Aynı şekilde yine cam balonu da kullanamayız. Bunlar da sıvı ölçümleri hassas bir şekilde yapılmıyor. O yüzden beher dedik, erlen dedik ve cam balon dedik. Burada diğerlerine bakacak olursak pipet en hassası, ondan sonra balon joje geliyor, ondan sonra mezür geliyor. Bu şekilde de etkinliğin sonuna geldik.